Bugün buradaki etkinliğimizin bir diğer amacı da Anadolu'nun bağrında gerçekten böyle bir saklı cennet, saklı bir kanyon olduğunu etrafa duyurmak. Bizim yaklaşık bugün yapacağımız rafting alanı on beş kilometrelik bir rafting alanıdır. Bu Gürün ilçesinin kuzeyinde Sarıca köyümüzde ve de Terellik denilen bölgeden başlıyor. Aşağıda Sarıca'nın alt tarafında baraj yapılan yere kadar uzuyor. Bugün sağ olsun ilçe kaymakamımızla birlikte bunu kendimize bir görev addettik. Bu sporu bugün yapacağız.
Bu etkinlikten yararlanmak isteyen arkadaşlarımız da bu bölgeye bekliyoruz. Gerçekten el değmemiş, bakir, mükemmel bir kanyon. Bu da şu gördüğümüz Terelik denilen yerde çadır kampçılar gelebilir. Burada günlerce çok güvenilir bir bölgedir. Buranın köylüsü, halkı tamamen misafirperverdir. Doğal e, ürünlerini, köyün yumurtasıydı, sütüydü, yoğurduydu, ekmeğiydi. Her şey burada doğaldır. Gelip onlarca gün burada kamp kurup kalabilirler.
E, Terelik mevkisi burası. Güzel bir kanyonumuz var ileride. İnşallah e, burayı tanıtma amaçlı bizim Erol Bey'imiz, Gürün iş adamı Erol Bey, kaymakamımız, Sayın Kaymakamımız e, gelmiştir. E, burada yani şimdiye kadar bir rafting falan yapılmadı. İnşallah burası bir rafting alanı olarak ileriki zamanda herkesi buraya davet ediyoruz. E, burası çok güvenli bir yerimiz. Yani burada hiçbir herhangi bir olay olmamıştır. Burada herkes gelip kamp yapabilir. Her türlü kendilere yardımcı olabiliriz inşallah ileriki zamanlarda. Burası Sivas'ın saklı cenneti diyebiliriz. Çok güzel kanyonumuz var daha ilerlerde. Gidip görmek lazım aslında. Burada yani görüp yaşamak lazım. Herkes geliyor Sivas'ımızdan, Malatya'dan, Kayseri'den gelip burada piknik yapanlar var ama böyle bir etkinlik yapan olmadı şimdiye kadar. İnşallah bundan sonra daha güzel bir şekilde burayı tanıtmak istiyor, geliyor içimizden. İnşallah tanıtırız.